Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. beş Temmuz Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da dokuz koşulu bir programımız var. iki altınımız olacak. Tüm yarışseverlere herkese bol şanslar diliyorum. Akabinde de Elazığ programımız var. Orada da sekiz koşulu bir program, bir altımız olacak. Ben iki programı da E, aynı şekilde sizlere e, aralıksız olarak yayınlayacağım. Saatlerimiz e, on ikiyi dokuz geçiyor. Yani çarşamba gününe girmiş olduk sevgili dostlar. E, çünkü birazcık geç kaldık. E, bugün de oğlumuzun doğum günü vardı. Onu birazcık e, neşelendirdik. Güzel bir vakit geçirdik ailemizle. O yüzden çalışmamızı daha iyi bitirip sizin de karşınıza geçtik. Bakalım inşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Tüm yarış severlere bol şanslar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on dördü gösterdiğinde şartlı dört. dört ve yukarı Arapların bin altı yüz metre çime çıkacaklar. yedi safkanımız yer alacak. Birinci altılı ganyanımız başlıyor. Evet, koşuya baktığımız zaman son koşusunu Vizigold Bursa'da e, iyi bir koşu sergiledi. Ama e, Vizigold'a gelince şimdi mesafe tamam e, bin altı yüz çıkıp liderlik alacaktır. altmış bir kilo Zülfikar Karabulut eşliğinde piste çıkacak. Yani grubu da e, yani burada Çakıl'la e, Çakıl onu sentetikte geçti. E, yani Çakıl'ın son koşusu e, çimde mükemmel de Onur Öztürk'te arka koşu çıkar. Yani Vizigold tarafındayım ama burada Egetay var, Çakıl var, Gurbet Ateşi var. Çünkü, çünkü altmış bir kilo oluşu benim kafamda soru işareti oldu. E, tamam, bu grupta gerçekten e, yani ses getirecek bir safkan ama yani burası bence e, Vizigold'a çok da uygun diyemeyeceğim sevgili dostlar. Ben Vizigold'u burada yıkacağım. E, kimle yıkacağım? Tabii ki e, üç nolu Gurbet Ateşi ile başlayacağız. Sonradan dört nolu Çakıl. E, Çakıl'ın e, son iki yüzde ataklarıyla e, Onur Öztürk'le gelip yarışı kazandı ama Gurbet Ateşi de son e, o yüzde e, müthiş bir aksiyonla geldi. Yarım boya kadar indirdi ama mesafe etmedi. Şimdi mesafenin uzaması Gurbet Ateşi'ne çok çok yarayacaktır. Çakıl'a ciddi rakiptir. Sonradan ben iki nolu Vizigold ve de bir nolu Egetay diyeceğim. Yani burayı dört safkanla geçmiş olduk sevgili dostlar. Aslında Vizigold'u da yazma elimde gitmiyor ama kalitesinin ön planda görünen bir safkan. Yani kalkıp da favoriden yatmayalım ilk altılımızda. Yani ilk altılı pek para verecek gibi görünmüyor Vizigold gelirse de. Sonraki yarışlarda zaten favorilerin ağırlıklı olduğu bir koşu. Ya da Vizigold'u yazmayacağız. Bir deneyeceğiz. üç dört bırakıp geçeceğiz sevgili dostlar. Dileyen arkadaşlar üç dört bırakıp geçebilir. Ben çünkü Visigoth Egetay'ın hem kiloları var hem de e, şimdi o kadar pek başarılı göremedim Egetay'ı. Visigoth'un da mesafe uzun. Çünkü gurbet atışı Çakıl'ın sonları çok etkili. Yani üç dört dileyen arkadaşlar yazabilir. Ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar. iki biri de iki ile biri de sigorta e, amaçlı kuponumuza işaretleyebiliriz. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı üç, üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çime çıkıyor. altı safkanımız yer alacak. Evet, baktığımız zaman Kayaların Efendisi e, benim gözüme çarpan bir safkan. Adem Ceylan eşliğinde benim ilk tercihim. İkinci atım dört nolu Bahadır diyeceğiz. Özcan Yıldırım'la çıktı ikinci yarışında çimde gerçekten çok güzel bir performans sergiledi. Özcan Yıldırım'la ben etkili koşacaktır. Sonradan Altınoğlu safkanımız Ayhan Kurşun eşliğinde ve de iki nolu Yağız Eren diyeceğim. Eray Çizik eşliğinde. bir, dört, altı ve iki. Yani Kayaların Efendisi bende bir iki adım önde. Dileyen arkadaşlar, risk alacak arkadaşlar alternatif bir banko ismimiz olabilir. Evet, geçelim üçüncü koşu. Meydan iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çime çıkacak. altı safkanımız yer alacak. Evet, burada da bir nolu safkanın Akın Sözen eşliğinde birazcık ön tarafa çıkıyor. Yani yarışı e, sürklese etmeye yakın gibi görünüyor. Kazanmaya yakın gibi görünüyor. Bir alternatif tek de bu da olabilir. E, yıkacak arkadaşlar. Ben e, burada Altınoğlu safkanımızla Eray Çizik'le ilk defa çime çıkacak, etkili koşacaktır mutlaka. Sonradan üç nolu safkanımız Gökhan Kocakaya eşliğinde, o da ilk yarışı bir altıncılık, seksen iki günlük bir ara var. Çime çıkacak, çimde iyi koşacaktır. Mutlaka değerlendireceğim üç nolu safkanımız ve de beş nolu safkanımız Ayhan Kurşun eşliğinde iki çim yarışı başarılıydı. Güzel üçüncülükler elde etti. Bir de İngiliz safkanı olunca Ayhan Kurşun'u ben yazmadan geçmeyeceğim. beşi de bir konak orijini, tam çim orijini, beşi de es geçmeyeceğiz. Bir benim bir iki adım önde tuttuğum safkan. Buna da alternatif bir banko diyebiliriz. Ufak bütçeli daha cazip yapacak arkadaşlar için altı üç beş de bunun ciddi rakibi olacaktır. Evet, geçelim dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre çime çıkacaklar. sekiz safkanımız yer alıyor. Burada da sizlere üç safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. Onlar kimler? iki nolu safkan Naif, e, Naif oğlum Kürşat Yılmaz'la. Sonradan üç nolu <clears throat> pardon arkadaşlar Berkan Gökçe eşliğinde yaptığı son çim yarışı e, iyi bir performans sergileyip kazandı. Yarın yine kazanmanın güçlü ismi olacaktır. Ve de beş nolu Bay Onur diyeceğiz Hakan Gökçe eşliğinde. iki üç beş benim bu koşu için sıralamam.
Evet, geçelim beşinci koşu şartlı dört, üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz metre sentetik kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer, yer alacak. İkinci beşli ganyanımız bu koşuyla itibaren başlıyor. Evet, burada da sekiz safkanın arasında dört safkanı ben yazacağım kuponumda. Onlar kimler? Ee, bir nolu safkan Nail oğlum diyeceğim Eray Çizik'le. İkinci atımız iki nolu safkanımız Erhan Aktuğ eşliğinde iki koşusunda üst üste kazandı. Formda gireceği bir koşu Leonard temsilcisi iyi koşacaktır yine. Koşunun şanslı ismidir iki. İkinci tercihimiz sonradan üç nolu safkanımız Gökhan Kocakaya'yla ve de altı nolu safkanımız da Özcan Yıldırım'la bu uzun mesafede sonlarını etkili gelip fotoya uzanabilir. Dikkat diyeceğim bir safkan. bir, iki, üç ve altı benim beşinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim altıncı koşu. Mustafa Kemal Tamer koşusu. Bir kupa koşusu kısa vadeli dokuz dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre sentetik kuma çıkıyorlar. beş safkanımız yer alacak. Evet, burada Katoğlu'nun ben yine e, koşuyu kazanmasını bekliyorum. İki çim yarışı muhteşemdi. E, biraz eksi olsa dahi ben e, bu grupta söz sahibi, iyi bir grup yakaladığını düşünüyorum. Katoğlu Akın Sözen'le foto önde geçmeye ben de çok çok yakın. Ben e, yani bir sarraf orijini rahat bir yarış e, izleriz tabii ki. Turbo Dizel, Dündarzade, yani bunlar da e, iyi koşan safkanlar. E, bakalım e, nasıl bir sonuç elde edecekler ama Katoğlu'nu ben geçeceklerini düşünmüyorum. Akın Sözen eşliğinde benim bankomdur. Hem iki altılıyı bağlıyor hem de birinci altılının son ayında iki nolu safkanımız bankomuz oldu. İkili için bir ile dört e, benim burada önereceğim iki safkan olacak ikili için. Evet, iki nolu Katoğlu bankomuz. Evet, geçelim yedinci koşu handikap on altı, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre sentetik kuma çıkacaklar. yedi safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımızın startı verilecek. Evet, burada da sizlere yedi safkanın üçünü sizlere önereceğim. Onlar kimler? Gold Star diyeceğiz. Gökhan Kocakaya eşliğinde yaptığı üç yarışı gerçekten birbirinden harikaydı. Son koşusunda da bunu bizlere kanıtladı ve de koşuyu kazandı. Gökhan'la yine kazanmaya yakın. beş benim ilk tercihim. İkinci atım bir nolu Ambargo. Eray Çizik'le bakmayın altmış bir kilo olduğuna, sonlara müthiş gelen bir safkanımız. E, dikkat diyeceğim ben, General Quartz gibi güçlü bir orijine sahip. Ambargo'yu da Eray Çizik'le mutlaka değerlendireceğim. Sonradan da iki nolu Çakırlar diyeceğiz Adem Ceylan eşliğinde. Evet, sıralamam beş, bir ve iki şeklinde oluştu buradaki sıralamamız.
Evet, geçelim sekizinci koşu şartlı dört, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çime çıkıyor. yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, son iki koşu birazcık bana e, yani sürpriz kokan bir ayak olduğunu düşünüyorum. üç nolu safkanımıza başlayacağım. Vedat Demir eşliğinde yaptığı son koşusunu bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izletti. Gerçekten e, iyi bir koşu çıkarttı. Kimsenin beklemediği bir koşu e, çıkarttı. Ben üç nolu safkanımızda çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Evet, şartlı dört mü dedim? Satış dört sevgili dostlar. Bunu da tekrar edelim. üç benim ilk tercihim. İkinci atım beş nolu safkanın Yıldız Tozu Ayhan Kurşun'la. altı nolu safkanın Anadolu Harikası Mertcan Çelik eşliğinde ve de bir nolu Cambaz'a dikkat. Bu aralar formsuz gidiyor ama yarın bombayı patlatabilir Erhan Aktuğ'la. Çünkü satış koşusu elinden geleni ardına koymayacak Erhan Aktuğ'da da Cambaz'a çok çok dikkat diyeceğim. üç, beş, altı ve bir şeklinde oluştu sekizinci koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim dokuzuncu koşu altılı ganyanımızın son ayağı handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çime çıkıyor. on bir safkanımız bu koşuya kayıtlı. Evet, burada biraz daha sürpriz arayacağız. dört nolu Çağgür'le başlayacağız. Görkem Özçelik eşliğinde. üç nolu safkanım Abone diyeceğiz Onur Öztürk'le. bir nolu safkanım Javelin Eray Çizik'le. dokuz nolu safkanın Atlı Ahmet Erhan Aktuğ eşliğinde. yedi nolu Tarsus Şelalesi diyeceğiz Aziz Akdemir'le. Ve de son olarak da iki nolu Karagülcan diyeceğiz. Ee, Sadık Altay eşliğinde piste çıkacak. Buna da dikkat diyeceğiz. dört, üç, bir, dokuz, yedi ve iki şeklinde oluştu İstanbul programımızın son koşusuna tekabül eden dokuzuncu koşuda. Evet, İstanbul için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Evet, vakit kaybetmeden Elazığ koşularına geçelim. Evet, Elazığ koşularını şöyle açtık. Birinci koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyanımız başlıyor. Saatlerimiz on yedi kırk beşi gösteren handikap on altı. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kuma çıkacak. Evet, burada Taş Kayalar diyeceğiz. Mehmet Taş Kayalar'la start alacak. Zaten e, son koşusunda zaten üstüne basarak önermiştik. Biz de yanıltmamıştı. Koşunun en şanslı ismi olarak gözümüze çarptı. E, ben yarın birinci dörtlü ganyanda banko tercihimi bu safkandan yana kullanacağım. Rakiphanesinde bir nolu İbocan ikili deneyecek arkadaşlar için önereceğim bir nolu İbocan'ı ve de üç nolu Trader diyeceğiz Mehmet Doğan eşliğinde. Evet, iki bankom bir ile üç ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, geçelim ikinci koşumuza devam edelim. Bir meydanı iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kuma çıkacaklar. sekiz safkanımız yer alıyor. üç ile altı nolu Çevik Vakit ekür olarak piste çıkıyorlar. yedi plası ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor.
Evet, burada e, bir nolu safkanımız ilk yarışı güzel bir üçüncülükle ayrıldı. E, yarın e, Agim Bey diyeceğiz. Bir, ikinci atım sekiz nolu safkanın Mehmet Şakir'le ve de beş nolu safkanımıza Necmi Altın'la yazmak kaydıyla bu üç safkanı ayrımsız kuponumuza işaretleyeceğiz. bir, sekiz ve beş benim sıralamam. Evet, geçelim üçüncü koşu. Altılı ganyanımız başlıyor. Bu koşuyla itibaren handikap on altı ile saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kuma çıkacak dokuz safkanımız yer alacak. Evet, altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralamamız şu şekilde oluşacak. dört nolu Arda Bey diyeceğiz Ferit Yardımcı eşliğinde. beş nolu Ulugöl. Sonradan üç nolu Reber. sekiz nolu safkanımız Balkoan İsa Akyavuz'la ve de bir nolu Boztepe diyeceğiz Menderes Avşar eşliğinde. Dört, beş, üç, sekiz ve bir benim altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralamam. Dördüncü koşu. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı beşli ganyanımız başlıyor. Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kuma çıkıyor. on bir safkanımız yer alacak. Evet, buradaki sıralamamız şu şekilde. Son iki yarışını güzel ikincilikle taçlandıran Abdullah Çankaya eşliğinde piste çıkacak olan yedi nolu safkanımız benim ilk tercihim. İkinci atım üç nolu safkanım Mehmet Taşkayalarla. Sonradan dokuz nolu safkanımız e, Abbe Femi e, diyeceğiz. Sonradan iki nolu safkanımız ve de beş nolu safkanla Menderes Avşar'la yazmamız doğru olacaktır. yedi, üç, dokuz, iki ve beş benim sıralamam. Evet, geçelim beşinci koşu. İkinci dörtlü ganyanımız başlıyor. Şartlı üç bir mücadele. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer alacak. Evet, burada ben iki safkanla burayı geçmeyi planlıyorum. Onlar kimler? bir nolu Harputlu Güzeli Ferit Yardımcı'yla ve de üç nolu Gündüzüm diyeceğiz Mehmet Doğan eşliğinde. Son yaptığı ikinci koşusunda kazanarak formda gireceği bu koşuya bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Hatta ikili de deneyeceğim. bir ve üç benim beşinci koşudaki sıralamam, bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, geçelim altıncı koşu. Şartlı iki, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kum. dokuz safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ayağımız başlıyor. iki nolu Temel Şah ve de dokuz nolu Akdeniz ekür olarak piste çıkacaklar. Akdeniz'e üç yüz doksan iki günlük bir aradan sonra piste dönüyor. Ve de beş nolu Çakır Ağası da aynı şekilde iki yüz doksan beş günlük bir aradan sonra piste dönecekler. Evet, burada ilk tercihim üç nolu Çığ Rüzgarı diyeceğim. İsa Akyavuz eşliğinde. Dört nolu Süpermen Abdullah Çankaya'yla, bir nolu Mazluma Ve de yedi nolu Dayı Ahmet diyeceğim İsa Katar eşliğinde. Üç, dört, bir ve yedi benim altıncı koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. İkinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağında. Evet, geçelim yedinci koşumuz bir meydan, iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer alıyor. Evet, beşinci ayağımız oluyor. Altılı ganyanın beşinci ayağına tekabül eden bu koşuda sıralamam şu şekilde oluşacak. dört nolu safkanımız Mehmet Ali Aktürk eşliğinde, sekiz nolu safkanımız İsa Akyoz'da ve de üst üste yaptığı güzel ikincilikleri e, hanesine yazdıran yarın e, burada e, Sarı Prenses diyeceğiz. beş nolu safkanımızda eksik etmeyeceğiz sevgili dostlar. E, ve de e, bir tane daha isim var. Menderes Avşar eşliğinde. Yarın o da ilk startında güzel bir üçüncülük Menderes Avşar'la e, Hadaf diyeceğiz. Bir nolu safkanımızda mutlaka değerlendireceğim. yedi, sekiz, beş ve bir benim yedinci koşudaki sıralamam. üç safkan dedim galiba sevgili dostlar ama dört safkana da e, bu dördüncü safkan olarak bire de mutlaka şans verelim. İlk startı güzel bir üçüncülük elde etti. yedi, sekiz, beş, bir diyerek bu koşuyu da bu dört safkanla geçmeyi planlıyorum. Evet, sekizinci koşu altılı ganyanımızın son ayağı şartlı üç, üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkanımız yer alacak. sekiz ile on bir nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyor. Evet, burada artık yani Asabi'nin yani bu kötü gidişi artık bu grupta dur demesini beklediğim bir safkan. Yarın benim e, Elazığ programının son ayağına tekabül eden bu koşuda üç nolu Asabi Ferit Yardımcı'yla benim bankomdur. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için bir nolu Saf Krom ve de Altınoğlu Yetimoğlu Necmi Altın'la e, ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. üç nolu Asabi bankomuz, bir ve altı ikili için cazip isimler olarak gözümüze çarptı. Evet, hem İstanbul hem Elazığ programını sizlerle e, aynı programımızda buluşturduk, aynı videomuzda. E, umarım e, güzel bir program geçiririz. Umarım güzel bir şablon sizlere sunmuşumdur. Sevgili dostlar, herkese bol şanslar diliyorum. Tabii ki önceliğimiz tuttuğumuz safkanlar olacak. Sonra bizim de sizlere bir şeyler katma amacımız e, oluyor tabii ki. Bazen üzülüyoruz, bazen seviniyoruz. İnşallah sevindiğimiz bir gün olur. Herkese bol şanslar. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.